Ama işte bir yılda gelinen nokta dedik. E, yani konuşulması gereken bir konu bence bu. E, yirmi dokuz Aralık'ta geçen sene Ünal Karaman'la yollar ayrılmıştı. Kimisi hoca kendi gitmek istedi falan diyor ama tazminatı verilip, e, yollar ayrılmıştı. Evet, ondan sonra biraz, e, sıkıntılı dönemler geçirdik. E, şu anda bu hale düştük. Artık şampiyonluk mücadelesi vermekten uzak bir takımımız var. E, çeşitli çeşitli problemler var. İşte yönetimin geleceği tartışılıyor vesaire. E, ya Burak, sen geçen süreci, o gün, e, hissettiklerini vesaire kısaca bir geç istersen. Hepimizin zaten konuyla ilgili söyleyecekleri vardır.
Yani tabii ki Ünal Hoca e, Malatyaspor'a beş sıfır kaybettiğimiz maçtan sonra e, yönetimle birlikte e, kadro dışıların olması, Sosa'ya kaptanlık verilmesi süreci e, yönetimin Ünal Hoca ile alakalı e, oradaki tasarrufu e, son yıllarda görülmediği bir şekilde bir uzlaşma içine sokmuş Trabzonspor ki Ünal Karaman yani baktığında e, çok da büyük bir e, teknik direktörlük geçmişi ve kariyeri olmamasına rağmen o işte her zaman söylediğimiz e, hava meselesini, e, o işte aile ortamı, kolej havası denilen klasik tabirleri gerçekten e, bütün unsurlarıyla hissettirerek bize önce o sezon e, güzel oyunlarla e, ligi bir şekilde dördüncü bitirip e, şampiyon Galatasaray'ın ardından sonra da öbür sezona başlayıp çok iyi e, bir şekilde bir yere kadar gelip Avrupa Ligi'nde e, çok önemli iki rakibi e, ekarte edip ligde bütün büyük rakiplerini, e, bütün şampiyonluktaki ezeli rakiplerini e, yenerek müthiş bir yere getirdi takımı ve özgüven vardı. E, herkes taşın altına elini koyuyordu. E, genç oyunculardan katkı alıyorduk ki e, Yusuf Yazıcı gibi sezon başında çok önemli bir yıldızını kaybetmiş olmasına Daniel Sturridge gibi sorunlu bir adamı alıp bir türlü ondan yararlanma şansı da olmadı hocanın. İşte o bir Mikel geldi, o e, katkı veremedi ama bir şekilde Doğan Erdoğan'ından tut, e, ne bileyim e, defansta çokça eleştirdiğim Hüseyin Türkmen'in Abdülkadir Parmağan'a kadar herkesten verim aldığı bir ortam vardı. Şimdi e, tabii gelinen bu nokta çok çok üzücü yani. Buradan e, Sörloth gibi bir adamdan yararlandı, onu tabii es geçemeyiz. E, gelinen bu nokta yani ben e, ciddi anlamda yani bu plansızlığın, e, bu hatalar zincirinin nasıl yapıldığına inanamıyorum yani. Ünal Hoca tabii ki o dönemde E, yani altında çok bir şey aramıyorum. Başkanla bir ego şeyi yaptı başkan bence ve bir şekilde takımdan ayrılmak durumunda kaldı. Sonra da dikiş tutmadı. Şimdi bir senede takım olarak çok geriye gittik oyuncu kalitesi bakımından ama şu anda da belki de son yıllarda görmediğimiz kadar bence, bunu bence söylüyorum, beğenmeyen, eleştiren olabilir. Taktiksel anlamda, bu oyuna kafa yorma anlamında, e, nokta nokta sahada e, oyuncuların ne yapacağına kadar detaylarla ilgilenen bir teknik direktörümüz var. Bunu da Akif az önce dedi ya mesela, yani sahada on beş ile kırk beş arası o çok eleştirdiğimiz oyuncular grubundan bir şey gördük değil mi? Bir e, taktik olduğu belli, bir plan belli. Galatasaray ortadan hücum ediyor ama ortadan edemediklerinde hızlı atakla çıkmaya çalışıyoruz. Yani elindeki bence kısıtlı malzemeden gene bir şey çıkardı Galatasaray maçında ve bunun e, ileride de bunu çok çıkarabilecek bir hocaya sahibiz. Ama bir senede benim dönüp baktığımda e, Abdullah Avcı'nın e, Abdullah Avcı'nın e, şapkadan tavşan çıkarması mı gerekiyordu? Yoksa çok daha planlı programlı gidip e, mutlu ve huzurlu bir camia ile geleceğe aynı puanda olsak bile, bakın onu tekrarlayayım yani. Şu anki puanımız ve puan e, tablosundaki durumumuz ne olursa olsun o güzel bir şekilde bakmamız e, önemliydi. Yoksa bugünkü bu işte bir mağlubiyet aldım. Uçakta menajer mi vardı? Abdülkadir Parmak'a neler söylendi? Bu tip şeylerle mi uğraşmak vardı? Maalesef buraya gelindi. Ee, yani saha içindeki sonuçlarla bağlantılı. Abdullah Avcı bence bu galibiyet oranıyla bir şekilde daha bu sekiz maçı atlatabilirse, yani beş galibiyet civarı alabilirse, ki alabilir, transferler de gelebilirse tekrardan o biraz daha bahara doğru yol alırız ama sahada sonuç alamadıkça da biz işte her, her yayında burada işte Abdülkadir Ömür'e bilmem ne dediler. E, sağ bek Serkan Asan kendini geliştiremiyor, bu ne biçim altyapı falan diye konuşuruz. E, Karadeniz Gazetesi'ni falan konuşuruz yani.
Ya ben de süreci bir anlatıp en son sözü Akif'e vereceğim. Ya şimdi bir e, hocanın, Ünal Hoca'nın yaptıklarına bakmak lazım. İşte madden bakalım hani geldiği durumda takım nasıldı? E, zirve yarışı verme ihtimali olmayan bir takımdı. Yani kimsenin öyle bir beklentisi yoktu. E, takımla bağı kopan birçok oyuncu vardı ki Kaptan Sosa bunlardan biri. Kuçka vesaire. Hani e, ilk teklifte satılması düşünülen oyunculardı bunlar. E, parası ödenmeyen oyuncular vesaire vardı. Yani bütç, yüksek bütçeli ama çok kaliteli olmayan ve birbirinden kopuk bir takım vardı. Ünal Hoca geldi. E, çok da e, tatmin etmeyecek transferler yapıldı. İşte Hosseini'ler, Zargo Ture'ler filan. E, yani iyi transferler de yapılmadı. Sezon başladığında kimse o takımın elli beş puanın altmış puan üstüne çıkacağını hayal bile edemezdi ki zaten Trabzonspor iki bin on birden sonra altmış puanı geçti sezon, sezon yok. Sonra sezona başladık. İşte Yeni Malatya mağlubiyetiyle Burak Onur kadro dışı kaldı ki Yeni Malatya maçındaki beş sıfırlık mağlubiyete rağmen o takımın verdiği hissiyat, hatta oynadığı oyun bile abartılı gelebilir bu yorum ama beş sıfır kaybettiğin maçtaki oynadığın top bile sana bir şeyler vaat ediyordu. Daha sonra Burak Onur kadro dışı kaldı. Trabzonspor'un çıkışı başladı. Hem taraftar e, Fenerbahçe galibiyetiyle takımla bütünleşti. Hem oyuncuların performansı artmaya başladı. Hem takım üst üste galibiyetler aldı. Hoca, yönetim, e, taraftar bir birlik ve uyum içerisinde e, sezonun geri kalanına devam etti. E, Trabzonspor sezonu altmış üç puanla e, dördüncü sırada bitirdi. Liderin altı puan gerisinde ve birçok hakem hatası oldu. Yani buradan objektif olarak da diğer takım taraftarları da bunu kabul eder. Gerçekten özellikle büyük maçlarda işte Fenerbahçe maçının sonu, İnönü'ndeki Beşiktaş maçı, içerideki Başakşehir maçı vesaire e, bunları yaşadık. Onazi sakatlandı. Takımın e, kilit oyuncularından bir tanesiydi. Devre arasında transfer yasağı geldiği için yerine adam alamadık. İkincilik oyuncusu, daha önce ikincilik oyuncusu olan Abdülkadir Parmak'ı, Yusuf Yazıcı'yı orta sahanın merkezine bir şekilde monte ederek e, bir takım çıkardık ve sezon bittiğinde herkes şunu diyordu. Bu senenin en iyi hocası, işte anketlerde vesaire en başarılı hocası Ünal Karaman, en iyi topunu oynayan takım da e, Trabzonspor diyordu. Şuna da bakmak lazım. Şimdi sezon başında Uğurcan takımın yedek kalecisiydi. Şu an çift tane de satarız diyoruz ki o sezon çıkış gösterdi. Takımın stoperleri Hosseini, Zargo, Hüseyin Türkmen. Hepsi vasat oyuncu. Pereira tamam. Tecrübeli iyi oyuncu. Novak o sezon kariyer sezonunu geçirdi. Onazi ilk defa Trabzonspor'da iyi futbol oynadı. Düzenli olarak iyi futbol oynadı. Sosa takıma kazandırıldı. Maestro oldu. Yusuf Yazıcı on yedi milyona transfer yaptı. Bir önceki sene Leeds'te yirmi yedi maçta bir gol atan, gol atan e, Ekuban şu an takımın en değerli oyuncusu ki Ekuban'ı forvet arkası oynatmak kimsenin aklına gelmezdi. Çünkü o izlenimi veren bir oyuncu değildi. E, atlet bir kanat veya forvet oyuncusu gibi görülen bir adam. Onu mesela on numara olarak denenmek bence çok büyük bir hocalık. Rodallega Trabzonspor'daki en iyi sezonunu oynadı. Yani aklıma Nwakaeme müthiş sezon yani. Hep bütün oyuncuların e, performansı arttı, arttı ve Trabzonspor'u verebileceğinin en çoğunu verdi ki hocalık tam da bu zaten. Yani hocalık oyuncudan, elindeki kadrodan verim almak çok kritik bir nokta ve Ünal Hoca bunu kusursuz yaptı bence. Hem oyunculardan verim aldı hem oynattığı oyunla taraftarı tatmin etti. Daha da önemlisi bu işin maddi tarafı, madden yorumladığımız taraf. Bir de işin manevi tarafı var. O Malatya'ya beş sıfır yenildiğimiz gün bile biz içten o Zargo, ben hep bu örneği veriyorum. Zargo Ture'nin maçtan sonra taraftardan özür dilemesi. Şampiyonluğun kaçtığı maç, Başakşehir maçı. Resmen hani e, ipleri attığımız maç. O maçtan maçın doksanıncı dakikası üç bir gerideyiz. Bütün stadın e, tezahüratla takıma destek vermesi. Yani ben o Trabzonspor'a duyduğum sevgiyi o sezon iki bin on birden sonraki iki bin on bir sezonunda daha fazla olarak içimde hissettim. Ben bunu içimde hissettiğim için benim Trabzon Malatya'ya yenilmiş, e, Hüseyin Türkmen topu ıskalamış, Zargo Ture hata yapmış, Uğurcan gol yemiş umurumda bile değildi. Yani bizim ki burada bizim yayını dinleyenlerin çoğu, e, bize destek olanların çoğu benim hissettiklerimi hissetmiştir. Yani biz o duygu birliğine vardık. E, hocanın o yüzden değerini bildik. Ama benim kulübüm daha, e, teknik direktör olmadan önce de bu kulübün efsanesi olan Ünal Karaman'a hoca gittikten sonra bile bir teşekkür etmedi. O yüzden biz de bugün yayında hocadan bahsetmemiz gerekir. Bahsetmezsek hata olurdu ki onlar teşekkür etmedi. Biz yine hocanın kattıkları için, bu takıma, e, verdikleri için teşekkür edelim. Hocanın kattığı, yaptıklarını, takıma kattıklarını anlamayan da çok fazla, e, insan oldu. Onlar da işte neden bu oyuncu oyuna giriyor, neden işte kısa paslarla çıkamadık vesaire gibi şeylere takıldılar. Onun da aslında teknik anlamda çok açıklaması var. Senin yedeğinde neden Avdi'ye oynamıyor, neden Ahmet Canbaz oynamıyor, neden işte yani Doğan Erdoğan oyuna girilmiyor diye o zaman hoca eleştiriliyordu. Bunlar çok küçük noktalardı. Maalesef, e, bizim hissettiğimiz o, e, hep beraber o duygu birliğine vardığımız konuyu içinde hissetmeyenler de bunlara takıldı. Hoca da duygusal bir adamdı. En sonunda, e, küstü. Başkan da, e, kerameti kendine sandı. İşi toparlayamadı. Hoca gitti. Dediğim gibi çok da uzatmayayım. E, biz hocaya, e, kulüp teşekkür etmedi ama biz buradan tekrar teşekkür edelim. Akif, sana bırakıyorum sözü.
Ünal Hoca duysa şu konuşmayı ağlar ya.
Öyle
Adam çok etki, yani bana geçti duygun.
Abi.
Vallahi bravo. Ciddiyim yani, gülmeme bakma.
Ya, evet.
Vallahi bak. Gülüyorum gibi duruyor ama geçti yani.
Akif'i de dinleyelim.
Harika.
gayet güzel konuştu.
Evet.
Yani öyle bir bir buçuk seneydi ki şu an desen ki bana dönelim o günlere. Acıyı, tatlıyı, her şeyi yani. Oradaki her duyguyu baştan yaşayalım, hemen kabul ederim. Bir dakika bile tereddüt etmem. Hatta bir saniye bile tereddüt etmem. O beş sıfırlık maç, maçı da tekrar yaşamaya razıyım. Hatta yirmi dokuz Aralık gecesini bile tekrar yaşamaya razıyım. Biz o sevgimizi hocamıza, o sevgimiz, o sevgimizle beraber hocamızı savunup kulüpte tutmaya çalıştık. Ee, acısıyla tatlısıyla çok güzel bir, bir buçuk sene yaşadık. Ee, biraz yaptıklarından ben de bahsedeyim. Mütevazi bir kadrosu vardı. O mütevazi kadrosundaki her bir parçadan maksimum verim almaya çalıştı ve başardı. Ee, elindeki eksikleri hiçbir zaman bahane ettiğini görmedim. Yani Trabzonspor sonuçta sahaya on bir kişi çıkıyor felsefesiyle her zaman düşündü ve bu duyguyu oyuncularına hissettirdi. O, tüm oynadığı oyuncuların hepsine e, değer kazandırdı ve bu değer kazandırdıklarıyla beraber Trabzonspor'un kasasına çok ciddi miktarda döviz girdisi sağlandı. Hiçbir zaman şikayetçi olduğu bir an hatırlamıyorum. Bir tek Geçen sezonun başındaki bir açıklaması haricinde. Sürekli takımı iyi noktaya getirmeye çalışan, takım içerisinde yabancı yerli ayrımı olmayan bir takım olmuştuk. Huzur sağlanmıştı. Her futbolcu birbiriyle çok iyi durumdaydı ki bugünle o günü bir kıyaslarsak ne dediğimi açıkçası anlayabilirsiniz. Ee, arkada personeller, teknik ekip, komple takım içerisinde dedikodu minimuma düşmüştü de diyebilirim. Tamamen huzur sağlanmış bir takımdı. O yüzden başarının da aslında özeti bu huzurdu. Ee, Türkiye'de işte hoca değil Ünal Karaman'a diyen kitlenin anlamadığı şey şu. Ee, futbol sadece saha içerisindeki taktik dizilişle ya da idmanlardaki taktik e, bazı çalışmalarla yeterli seviyeye gelmiyor. Önce orada bir adam olması gerekiyor. O adamlık içinde Ünal Karaman Türkiye'de yaz, tahtaya yazabileceğiniz ilk sıradaki adamdı. Gerçekten adam gibi adamdı. Hala daha öyle. Adam gibi adam kendisi. O yüzden bu başarı sağlandı. O yüzden bu kadar Trabzonspor oyuncuları değer kazandı. O yüzden Trabzonspor oyuncuları kendi arasında, aralarında çok mutluydu. Ne oldu? Nasıl oldu da bitti bu iş? Klasik. E, şu anki hareketlerinden de anlayabiliyorsunuz. E, bu başarıyı gören bir adamın nasıl şu zamana kadar çalıştığı antrenörlerle yaşadıkları dönemdeki tüm sıkıntılı süreçleri onlara yıkan bir başkan varsa, nasıl hatalı her hareketi başkasına yıkıyorsa, başarıyı da sadece kendine almak istedi. Bu süreçte taktik çalışmamasıyla alakalı Trabzonspor Kulübü'nün içerisine dönen dedikodu büyüdü, büyüdü, büyüdü. Futbolcularla bu işi konuştu. Yardımcı antrenörle bu işi konuştu. Farklı yerlerde bu işi konuştu. Bu konunun açıkçası çıktığı yer Trabzonspor'un taktik çalışıp çalışmamasıyla alakalıydı. Ee, Ünal Karaman yani bu tür konulara gelebilecek bir adam değil. Ha, bence keşke o değil de bir şekilde başkanı yollayabilseydi. Kendisi gitmekten ziyade savaşıp başkanı oradan dışarıya atmayı başarsaydı. Tabii bu da kulübün yani profesyonellik anlayışına sığmayacak bir şey ama keşke böyle olsaydı da biz e, bugün en azından Ahmet Ağaoğlu'ndan belki biraz iyi bahsedebilirdik ama e, a, defanstan ayağa kısa paslarla çıkma, çıkmak bu kadar zor olmasa gereği açıkçası bunu da hiçbir yerde söylememiştim. Bu, bu taktik meselesini. İlk defa şimdi söylüyorum. Çıkış noktası takımın taktik çalışıp çalışmamasıyla alakalıydı. Ee, açıkçası Ünal Hoca'ya kaba, kabahat buluyorlardı. Ve bunu da basın önünde söyleyince zaten Ünal Hoca da tamamen karar oluşmuş oldu. O günden bugüne gelene kadar da ya yaşadığımız şu süreçleri az çok tahmin ediyorduk.
Ne içerideki antrenörler komple birbiriyle uyum sağlayabildi. Ne futbolcular, yerlisi yabancısı, hatta kendi içlerinde bile uyum sağlayabildi. Yani tamamen ayrı bir takım olmaya olduk. dört beş parçaya bölündük takım içerisinde. Yönetim kendi arasında ayrıldı. Parça pinçik olmuş bir takım oldu. Bu bütünlüğü sağlayan adam Ünal Karaman. Onu Ünal Karaman yapan, onu sevdiren buydu zaten. Başarılı kılan da buydu. O günden sonra bugüne gelmemizin de en önemli nedenlerinden bir tanesi bu e, Ünal Karaman'ın zaten ayrılışından sonraki oradaki disiplini sağlayabilecek bir tane bile adamın olmayışı ve bu boşluğu her zaman olduğu gibi takım içerisinde, hocaların içerisinde, yönetim içerisinde doldurmaya çalışan insanların varlığı. Bugüne geldik. Bugün de bundan kurtulmamızın da tek çaresi bana göre tekrar bir temizlik yapılması.